Evet. 2 Kasım 2024. Günlerden cumartesi. Saat 9.30, 9.30.
Yine mi canlı yayın?
Evet, yine canlı yayındayım emice. Evet. Evet, Ekizler Market. Önünden canlı yayına başladık. Evet. Şöyle Alucra'yı temaşa edelim. Bugün cumartesi haftası. Kış geldi. Evet. Alucra'nın en eski esnaflarından Burak Bingöl. Alpaş. Evet Hacı dayı.
Eşekiyiz.
Seni çekeyim. Ne diyorsun? Gitmedin mi?
He?
Gitmedin mi?
Salı günü Allah'a.
Salı günü mü? İyi, hayırlı yolculuklar. Selamünaleyküm Hüseyin Bey. Aa, neydi? İşler nasıl?
Çok şükür abi. Canlı yayında mıyız?
Evet, canlı yayındayız. Evet, taksiler. Kübra Eczanesi.
Evet, şimdi kebapçılara.
Evet, muhtarımın kebap şeyi bugün.
Evet.
Aynen devam.
Devam.
Cumartesinden cumartesine kebap satışları.
Cumartesinden cumartesine devam. Evet.
Kilo 900.
900.
Evet, oğlak kebabı.
Kavurma var 1000 lira.
Evet, kavurma var 1000 lira. Ne kavurması?
Geçi tosun karışık.
Evet, geçi ve tosun karışık kavurma. 1000 lira muhtarımda.
Kaç kilo geliyor? 5 kilo, 6 kilo, 7 kilo.
1000 lira bedava. Evet. Selamun aleyküm muhtarım.
Aleykümselam başkanım.
Evet, söğüş, oğlak kebabı, coğrafi işaret belgeli. Evet. Ha.
Evet.
Nasıl işler nasıl?
İyi şükür Allah'a.
Evet. Oğlak kebabı havanlanın mı, eşgünenin mi?
Öşkülenin de var, havanın da var.
Evet. Bu tezgah eşgüne mi?
Öşküne.
Evet, eşgüne.
Haydi hadi.
<laughs> Haydi kolay gelsin. Evet, geldik. Millet kızıyor ya ba, oğlak kebaplarını göstermiyorsun diye. Evet.
Muhtarım bu sene senin kebapları herkes methediyor.
Merkezi alan yok la.
Yok yok, iyi iyi, satılır satılır.
Selam.
Evet.
O şey var mı?
Arduç, Arduç.
Varduç.
Evet, evet, Arduç'un eski muhtarı.
Yapsınlar, yapsınlar. Seneye kadar yapsınlar.
Niye? Seneye ne olacak?
Yapsınlar olacak.
Hiçbir şey olmaz.
Ne?
Canlı yayın.
<laughs> Şey varmış lan. O kaç kuruş?
Burada yok.
Tamam ya, hemen bir lazım değil.
100 lira kilosu.
Onu sikeyim, o da aynısını değil. Bu da aynısını değil. Kaç kuruş?
Evet, bugün Alucra'nın haftası vatandaş çekilmiş. Ağalar selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Evet, Alucra Merkez Taksi, Alucra Taksi. Evet. Alucra'nın tek ayakkabı boyacısı ve tamircisi Ali Usta, Ali Taşkın.
Ali Hepinize selamlar.
Aleyküm selam.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi. Nuri Leflef'le boyuyor efendim.
Evet abi, Nuri Leflef'le boyuyoruz. Boya deyince akla Nuri Leflef gelir.
Evet, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Evet, Alucra'nın coğrafi işaret belgeli kelemi. Pancar. Evet, fiyatı ne oldu bu hafta? Evet, bu haftaki fiyatı 30 lira. İyi, normal. Evet. Alucra pırasası. Evet, Bayraktar Market. Hayırlı sabahlar İbrahimciğim. Aslıoğlu. Aleyküm selam. Evet, pancar satılmış efendim. Mevsimin son günleri.
Ben kendim başlıyorum.
Hadi hayırlı işler güzel kardeşim. Bak elmaları
Hacı dayı elma ne kadar? Yerli elma.
Elma, yerli elma 3 kilo 100 lira.
3 kilo 100 lira.
Yalan konuşmuyor şimdi. Şimdi
Tamam, doğrusunu konuş tabii canım. Kaç lira fiyatı? Şey, nerenin elması?
Şebinkarahisar Balcana köyü.
Tüh. Balcanalıymış arkadaş. Balcana. Alucra'ya daha yakın ama.
Evet.
Alucra'ya 13 kilometre, Şebinkarahisar'a 25 kilometre.
23. Evet.
Evet. Kimsin abi? İsim?
Zurnacı Tevfik Hoca.
Tevfik Hoca. He. Kolay gelsin. Evet, balık pazarı. Evet, istavrit, mezgit, çupra. Evet, ikinci pazar.
Bastım bunu, bastım bunu. Pazar çılgın pazar.
Evet, fasulye. Alucra pazarı.
Kastamonu'dan, Taşköprü'den, Kastamonu'dan, sarımsak, Kastamonu'dan.
Palamut mu bunlar?
Turşuya sarımsak, turşuya sarımsak, Kastamonu'dan.
Hadi
Kastamonu'dan, Taşköprü'den, Kastamonu'dan. Sarımsak, sarımsak, sarımsak.
Hamsi kaç lira?
200 abi.
Hamsi 200 lira. Mezgit?
150.
Çupra?
Çilekop 300.
Çinekop 300. Evet, istavrit?
150.
150. Palamut 125 ama kocaman baksana.
Taşköprü'den.
Evet, emice kolay gelsin. Bol kazançlar.
Yok.
Hikmet hayırlı işler. Somunlar ne kadar?
Poşete koyalım.
100 lira.
Bundan var mı başka?
Var var.
Erdem kolay gelsin.
Sağ ol emmi. Evet.
Bizi çekmeyin, çek çek delikanlı çek.
Aha çekeyim aha.
Biz tanınan adam İstanbul'da.
Aha tamam canım. Tanınansan mesele yok.
Tamam çek çek.
Feygaslar seni görsün.
Görsünler tabii görsünler.
Görsünler. İsmi de söyle.
Mehmet Okumacı.
Mehmet Dokumacı.
Heh.
Her şey var.
Buranı da oturacağım abi.
Ben yarın gelirim.
Kızgın tuğla koy, Türk gibi oluştur.
Alın la alın bitsin.
Ha şurada eniştemi ya toplamış dün başından.
Toplamış da yanlış yerde duruyor bu.
Nerede duracak?
Pazarın o tarafına geçeceğiz.
Ha, bilmiyorum.
O yanlış yerde duruyor.
Boşluğa buraya şey.
Boşluk diye.
Selamlar, hayırlı pazarlar.
Aleykümselam.
Allah'a emanet olun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun.
Pazarı gördük gidiyoruz. Hadi hayırlı günler, Allah'a emanet olun.
Güle güle. Haydi güle güle sen de.
Niye, ne oldu o? Erdem Bey kolay gelsin.
Sağ ol efendi, sağ ol.
Kilo aldı. Oradan sonra da değil ki ilaçtan kilo aldı.
Mehmet dayı nasılsın?
İyi, sağ ol, teşekkür ederim.
Aramız iyi mi?
Sağ olasın, sağ ol.
İyi, haydi kolay gelsin.
İyi günler.
Hemen geldim hemen. Buyur.
Buradan değerli iş adamlarımıza sesleniyorum.
Sesle.
Alucra'ya yatırım yapsınlar, istihdam yapsınlar. Horon oynamayı güzel biliyoruz. Giresun günlerinde iyi oynuyoruz ama lütfen yatırım yapın bu memlekete. Bu memleket çok göç veriyor. Lütfen.
İnşallah. Tamam. Teşekkür ederim.
Yoksa belde haline geleceğiz burada.
Olmaz olmaz. Bir şey olmaz.
Nüfus gidiyor nüfus.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Allah'ın izniyle.
Yatırım yapsınlar, fabrika kursunlar.
Kışın gediler, yazın geliyorlar.
Hayır hayır, fabrika kursunlar buraya.
Başka, o başka.
Hep Trakya'ya yapmasınlar.
Mandalin şerbet, mandalin şerbet, mandalin şerbet.
Şerif kaç lira kardeşim?
50.
He?
50.
Mandalina 50. Trabzon hurması?
Trabzon hurması 100 lira paşa. Kars kaşar peyniri var bak paşa.
100 lira. Evet. Kars'ın
Göleden geliyor, Göleden. Ay maşallah.
göle peyniri he?
Ah göreyim mi bak?
Kaç lira?
500 lira kilosu.
500 lira.
Orijinal Kars Göle. Erzurum tel peyniri var paşam. 1 kilo geliyor 350 lira. Herkese selamlar, sevgiler. Alucra'mızdan.
Nasıl işler iyi?
Elhamdülillah, şükür Allah'ımıza.
Tamam.
Seni bekliyorum zaten bak.
Beni ne bekleyeyim?
Erû vereceğim. Şey vereceğiz. Erû sana götür yengeye.
Eruk kıymetli de.
Paramı da ver.
He, sen zaten ona uğraşıyorsun. Evet, bunlar Alişar'ın efendim meşhur yerli kabakları, Giresun kabağı. Başka bir yerde yok. Bu kabaklar efendim Giresun'da ve Ordu'da yetişiyor. Her şey var. Kuru fasulye 100 lira. Fasulye nerenin fasulyesi?
Aslında şey,
Alışar değil mi?
Ha.
Alışar değil o. Neyse alışar kabuğunu.
Alişar fasulyesini 100 liraya vermezler ki. Aha ayvayı çekeyim.
Alışar ayvasıdır.
Alişar ayvası, efendim Alişar elması, Alişar alıcı, Alişar armudu.
Alışar cevizi çek, cevizi gel.
Efendim anuklar var. Efendim de en değerli şey kök, kelem. Kıymetini bilene. Efendim kaça vereyim?
Cevizi, alışar cevizi. 200.
Çok dedi.
O canım sen şimdi canlı yayın yapıyorsun.
Olsun.
200 lira ceviz, 250 lira canım. Bir şey çok görmezler yani.
İyi, kolay gelsin.
Erik almayacağım mı?
Geleceğim, dur. Acele etme. Burada en kıymetli şey o abi. Turgut ne edecek? Evet, bereketli olsun emice.
Oo, hoş geldin beyefendi, hoş geldiniz.
Ne edeyim?
Sağ olun.
Tezgahı açmışsın.
Açtık, Allah'a şükürler olsun. Nasip kısmet.
Tabi.
Verici Mevla bize çok da. Boş yatmadan, boş durmadan iyidir.
Evet.
Meşguliyet.
Gayet iyi, gayet.
İyi ki varsın, sağ olun. Size de teşekkür ederiz. Böyle cumartesi gelip bizi çekiyorsunuz, soruyorsunuz. Allah var etsin.
Efendim her şey var. Evet. Burada ceviz 170. Bak orada arkadaş 200 lira dedi. Sultan Pazarı. Yerli erik kurusu 150 lira. Burada da ceviz 180 lira.
Aha bu da 150.
Boy boy. Bu da 150 liraymış.
Aktepe'de köy cevizi, köy cevizi.
Vallahi o cevizler ondan daha iyi. Senin cevizi. Dur bakalım. Pazara. Burası da Hacı dayı elma ne kadar?
30 lira.
30 lira. Sen de görük canım, ne olacak? Hatıra kalsın.
Ben biz yanlış iş yapmak için.
Neydi? Nereye?
Aa, bitirmişsin.
Bitirdim ha, bu kaldı.
Daha bunda bir şey yok. Bunu satarsın Allah'ın izniyle.
Bunlardan sen sataşın diye gidecek.
Ya bir satarsın daha bir şey. Bak adama söyledim geleceğiydi. Diyeyim de daha gelmesin.
Ha buradasın, benim orada ötenberim var bunun için ha.
Kaç lira dayı?
3 lira.
100 lira mı?
3 3.
300.
Evet.
Nerenin malı?
Karahisar.
Neresi?
Şaplıca köyü.
Şaplıca.
O da peynir, inek peyniri.
O ne kadar?
2 lira.
200 lira. İyi, kolay gelsin. Evet, pazar yine gayet iyi. Her şey var. Evet, pazar tamamen.
Erdem'imiz çekiyor.
Evet.
Buyurun hadi bakın. Yarın kar yağıyor yarın. Hadi bakın.
Kara daha bir ay var.
Bu yok yok geldiler.
Geldiler mi?
Erzurum'u geçti Erzurum'u.
İsmail neydi?
İyi abi, sen iyi.
Gidelim abiyle.
O geçiyor de gelen yok.
Şurası pazarın altı. Evet. Gurbetçiler çekildikçe. Evet, soğan. Ağday patates ne kadar? Patates 15. Soğan? Soğan patates 15 burada. Çuval işi 12,5 ama patates de patates. Canlı yayına devam. Evet, patlıcan 20 lira. Biber 20. Vallahi bedava. Daha ne olacak? Evet, seçala geçmiş.
Daha almış ya havuç.
Pırasa 35. Merhaba. Merhaba efendim. Havuç 25. Kırmızı pancar 25.
Abi muzlar süper.
Muz 50 lira. Süper. Evet, Alucra Pazarı.
Arabayı al da onunla götürelim. Beraber götürürüz.
Herhalde bir hafta daha pazar kurulur. Ondan sonra bu pazar burada kurulmaz gibi geliyor. Abi kapalı alan ceyran yapıyor. Sinan Demirağ. Orayı çekmemiştik. Çekiyoruz. Orada dolu. Evet. Kapalı alanın alt tarafı.
Evet.
Evet. Peynirciler.
Maşallah maşallah.
Buradan bu canlı yayına son veriyorum. Sağ, selam ve sevgilerle sağlıcakla kalın. Alucra'dan selam ve sevgiler.